Herkese merhaba. Bugün harika bir kar yağışı var. Yaklaşık 5 yıldan beri bizim bulunduğumuz yere ilk kez kar yağıyor. Biz de böyle özlemle, hasretle bunun tadını çıkarıyoruz bugün. Kar temizlik demek, saflık demek. Böyle hem havayı tertemiz yapıyor, hem de insanın içini güzel duygularla dolduruyor böyle izlerken. Bütün ağaçlar doğada böyle bembeyaz bir örtüye bürünüyor. Harika bir manzara var. Evet dostlar, bu videomuzda kuşlarımızın kış mevsiminde olan davranış kalıplarından ve onlara karşı nasıl bir bakım uygulamalıyız, bunun ana hatlarından bahsedeceğiz. Gördüğünüz gibi kuşlarımız böyle kendini kabartarak böyle bir top haline getiriyorlar. Bunun nedeni soğuğun ciltlerine, tenlerine ulaşmasını engellemek. Böyle kendini kabartarak vücut ısılarını belli bir oranda tutmuş oluyorlar. Kuşlar sandığımızın aksine çok fazla üşümez arkadaşlar. Çünkü vücut ısıları çok yüksektir. Hatta onların vücut ısılarını biz yaşamış olsak bu bizim için ölümcül olur. O yüzden böyle kışın kuşların çok aşırı üşüdüğünü ve bundan dolayı da hemen ölebileceklerini düşünmeyin. Onların vücutları bunlara adapte olabiliyorlar arkadaşlar. Yalnız burada kritik bir nokta var. Kuşlarınızı sürekli aynı yerde tutun. Yani özellikle mevsim geçişlerinde bulundukları yerden başka bir ortama almayın. Çünkü kuşlar gerek kendi fizyolojilerini gerekse tüy yapılarını ona göre, içinde bulunduğu ortama göre ayarlıyorlar. Ona göre tüy değişimi yapıyorlar. Onları hep aynı ortamda tutarsak kış mevsimini rahatça atlatırlar. Özellikle balkon, teras gibi, bodrum gibi ya da ayrı bir yerleri olabilir. Bu tür dış mekanlarda kuşlarına bakan arkadaşlar için bu dediklerimiz çok daha önemli. Bulundukları ortama ekstradan bir ısıtıcı vesaire koymanıza gerek yok. Yeter ki aynı ortamda sonbahardan sonra kışa girmiş olsunlar. Tüy değişimlerini aynı ortamda yapmış olsunlar. Kuşlarımıza bu dönemde mama takviyeleriyle böyle protein açısından zengin ve yemlerindeki karbonhidratça onlara enerji verecek ölçüde zengin tohumlar kullanarak böyle onlara verdiğimiz yem karışımını bu tür tohumlarla takviye ederek böyle bir bakım uyguluyoruz. Burada kritik nokta kuşlarımızı aç tutmamak arkadaşlar. Çünkü eğer kuşlarımızı aç bırakırsak, yani yem değişimlerini iyi yapmaz, yemlerini üflemezsek, altta kalan yemlere ulaşmalarını vesaire sağlamazsak ya da çok fazla dikkatli olmazsak böyle yem değişimleri konusunda bu kuşlarımız için ölümcül olabilir. Çünkü bunu yaptığımızda vücut ısılarını koruyamazlar. Bu da çok çok önemlidir. Yoksa kuşlarımıza böyle güzel bir yem karışımı verdikten sonra, onları bu tür besinlerle takviye ettikten sonra ve direkt kendilerine rüzgar falan çarpmasını engelledikten sonra kış mevsimini rahatça geçirebilirler arkadaşlar. Görüşmek üzere yeni videolarda.